Arabacı, Ben bir tane araba satın almak istiyorum. Hangi arabalarınız var? Acaba bakabilir miyim? Bak. Tuna almak istiyordunuz. Tuna almadığınız bir yolda hodepte edilmiştir. Helikopter <boom -grunts> mi var? Vav. Wow, burada ne, ne kadar así. çok araba así. var böyle. Ufuk ediyorum <ól woo> <laughs>? <Yorruplayayım> da. Ufuk ediyorum da. Gösterir misiniz? Olur. Göster. bu helikopter harika çok güzel uçuyor Evet güzelmiş başka hangi arabalarınız var? Bir gel. Burada bir sürü hot wheels'lar da varmış. Çok güzel bir araba garajı burası. Burada hangi arabalarınız var? Burada güzelmiş. Peki buradaki ne? Bu mu? Evet. Vinç. Vinç mi? Evet. Onu nasıl sürüyorsunuz? Gösterir misiniz? Önde test sürüşü yapalım hadi. Hmm. Evet. Vaa wow. hmm. bu çok güzelmiş. Bak. Peki orası katlanıyor mu? Hı? Vinç. Hmm. hmm. Böyle ipi de varmış. Bu harika bir araba. Yolda kalan arabalara yardımcı oluyor sanırım bu. Evet, çok güzel bir arabaymış. Başka hangi arabaların var? Buraya da bakalım. Burada kocaman bir kamyon var harika. Başka beton kamyonu, odun kamyonu, çöp kamyonu, ah, evet. polis arabası. Burada da tır var. Bakın bakın ben de yedeyim. Bak bu fırtıldı. tır mı? Meytır. Merhaba Meytır. Bak bir de onun adı su bu. Şimşek Makin. Burada da Makin. Da Arkadaşı mi? da Orada. Oradan bunu değil mi? Evet. O ne? Uçak mı? Harika uçuyor. Bu harika. Bunu mu alsam acaba? Uçak mı alsam? Arabadan vazgeçip. Yoksa buradan bir tane buldum, buldum. Ne alacağımı buldum. Ne? Bu ne? Köpek mi? Bakın. köpek araba mı? Bakın burada. Hayır, bir araba süslemiyorum. Bakın burada süsle. Evet, orada süs de varmış. Hı. Burada başka hangi arabalar var? Buradaki yeşil araba da çok güzelmiş. Ama ben bu arabayı seçtim. Onu alabilir miyim beyaz Bakın. arabayı? Bu Beyaz arabayı alabilir miyim? Onun fiyatı ne kadar? Bakın. Fiyatına bakabilir miyiz onun? Şimdi, şimdi çok güzel araba verdi. Çok güzel araba vereceksin. Hmm. Şimdi, hangi hangi arabayı var. vereceksin acaba? Bakın, bakın, bakın şimdi. Nasıl, nasıl, sudan dır, tır, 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 tır. ne diyor? Bak, bunu, bak, o da ne indirmiş ya? siyah araba da gel. Siyah araba o da güzelmiş. Tamam ben şuradaki arabanın fiyatını öğrenmek istiyorum. Onun fiyatına bakabilir misin? 7 7, 7, 7, 7 2 4 5 5 lira. Hmm. 7, 4, 5. Tamam ben o arabayı almak istiyorum. Alabilir miyim? Şurada. Evet. Şurada şöyle. Burada kasadan kasadan geçirelim hmm. arabamızı. Hmm. Parasını ödeyeyim. Şuradan sever. Abi şuraya nasıl şu şu atasın? Da, şu. Ya bu böyle böyle. Dün, e, dört beş etin. Al. Teşekkürler. Hoşçakal. Bye bye!